Gözüm ilk olarak duvarın sol üst köşesine takıldı. Orada daha önce hiç görmediğim bir çatlak vardı. Ama fiziksel bir kırık değil, daha çok gerçekliğin yırtılmış hali gibiydi. Işık titreşiyor, içinden gri bir sis süzülüyordu. Yaklaştıkça bir uğultu yükseldi. Gözlerimin önünde bir görüntü belirdi. Üç gözlü bir sembol. Ortadaki göz kıpırdamadan bana bakıyordu. Bu sadece bir işaret değil, aynı zamanda bir çağrıydı. Ve tuhaf olan şu ki, ben bu sembolü daha önce hiç görmemiştim ama tanıyordum. Bilinçaltımda bir şey dürtüyordu beni. Oraya gir. Oraya daha önce gittin. Derin bir nefes almaya çalıştım ama ruh bedenimin ciğerleri yoktu. Buna rağmen içimdeki korku yoğunlaştı. Ve sonra çatlak beni içine çekti.